Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili birinci sınıflar. Nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerindedir. Öğrenme yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bakalım bugün neredeyiz, ayın kaçındayız ve neler yapacağız? Artık arkadaşlar yeni bir haftaya girdik. Aynı zamanda Eylül'ün de son haftasına girdik. Son iki gün kaldı. Gördüğünüz gibi bugün yirmi dokuz otuz nereden çıktı yahu? yirmi dokuz Eylül Pazartesi sınıf kuralları konusunu güzelce öğreneceğiz. Ve gördüğünüz gibi yarın T sesini de öğrendikten sonra Eylül'e kocaman bir veda edip Ekim ayına coşkuyla girmiş olacağız. Evet, şimdi bakalım bugünkü sınıf kurallarımıza geçmeden önce ne yapıyorduk? Elimizden ilk soru bankasını birinci sınıfta düşürmüyorduk. Çünkü burada çok güzel sorular vardı. Tam bizim yaşımıza, düzeyimize uygun güzelce sorularımızı çözdükten sonra artık konularımızı pekiştirecektik. Buraya baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Güzel bir okul ve ne yapıyorlar burada? Bir tören yapıyorlar değil mi? Okul töreni var. Güzelce şimdi burada çocuklara baktığımız zaman bir şey fark ettim. Siz de fark ettiniz mi? Bütün öğrenciler harika bir şekilde sıraya girmiş. Harikasınız, aferin size. Ve öğretmenleri ne kadar mutlu. Bakın, kurallara uyulan her sınıfta, her okulda öğretmenler çok çok mutludur. Peki çocuklar, şunu biliyor muydunuz? Okul ve sınıf kurallarımız var ya, bu kurallara öğretmenler de uyuyor. Hiç bunu fark ettiniz mi? Yani bizler sadece size demiyoruz ki evladım, oğlum, kızım hadi şu kurallara uyun ama biz kurallara uymayacağız diyen öğretmen göremezsiniz. Çünkü bizler size nasıl diyorsak ki çocuklar kurallara uymamız gerekiyor diye, öğretmenler de bu kurallara uyuyordur. O yüzden zaten öğretmenler uyuyorsa kurallara ve çocuklar uyuyorsa o sınıf harika bir şekilde mutluluk saçar yahu. Bakın buradaki çocuklar hepsi çok mutlu. Demek ki buradaki herkes kurallara güzel bir şekilde uymuş, sıraya girmiş. Artık okulun ders zilini bekliyorlar. Aferin size. Peki neler öğreneceğiz öğretmenim bugün? Sınıf ortamındaki kuralları fark etmeyi, sınıf ortamındaki kurallara uygun davranışlar sergilemeyi güzel bir şekilde Tonguç'cumla birlikte öğreneceğiz. Bakalım şimdi bir de anahtar kavramlarımız var. Bugünkü dersimizde sınıf ortamı kavramını, kural ve uyum kavramını birlikte güzelce öğrenmiş olacağız. Peki öğretmenim, kuralları kim belirler? Hem sınıfta kurallar vardır, hem okulda kurallar vardır. Bu kuralları kim belirliyor yahu? Biri gelip tahtaya yazıp hadi bakalım bu kurallara uyun mu diyor, yoksa kuralları birlikte belirlemek mi gerekiyor derseniz, evet öyle çocuklar. Kuralları birlikte belirleriz, sınıfımızın kurallarını. Sınıftaki bütün öğrenciler öğretmeniyle birlikte bir güzelce oturur, bir düşünür. Çocuklar, bizler için en doğrusu nedir? En sağlıklı nasıl ders dinleriz? Derste yapılması gerekenler, Teneffüste yapılması gerekenler, ders sırasında, ders sonrasında yapılması gerekenler diye ne yapar? Öğretmenimiz bizlere soru sorar. Bunlardan da sonra başlar çocuklar der ki, biri der ki öğretmenim bence konuşurken parmak kaldırmalıyız. Yoksa herkes kendi içinde konuşursa kimse kimseye duymaz. Biri der ki öğretmenim konuşurken birbirimizin yüzüne bakmalıyız. Bu aynı zamanda konuşma kurallarında da vardır değil mi? Of çocuklar böyle bahsedince de ne kadar çok kural varmış diyoruz. Ama nedir? Kurallar bizim hayatımızı kolaylaştırır. Şimdi birazdan da ona değineceğim. Bakın kurallar neden önemlidir? Çünkü kuralların olmadığı yerlerde hiçbir şekilde düzen olmaz. Düşünsenize sınıfta hiçbir kural yok. Bu arkadaşımız geldi ki öğretmenim benim canım sıkılıyor yahu. Evet siz ders anlatabilirsiniz ama ben gidiyorum hadi bay bay deyip sınıftan çıktığını düşünün. Olur mu öyle? Olmaz tabii ki de. Bu arkadaşımıza dese ki mesela ya öğretmenim benim canım resim yapmak istiyor. Ben sizi dinlemek istemiyorum. Ben şimdi çıkartıp güzel bir resim yapacağım dese. Bu çocuk da dese ki öğretmenim benim de canım futbol oynamak istiyor. Şimdi ben de sınıfın ortasında futbol oynayacağım dese. Bakın biri sınıftan çıktı canı gezmek istemiş bahçede geziniyor. Öbürü resim yapıyor, öbürü futbol oynuyor. Öbürü sürekli arkadaşıyla gülüşüyor, kahkaha atıyor ya da kitap okuyor. Olur mu? Olmaz. Hiçbir yerde arkadaşlar kuralların uyulmadığı hiçbir yerde düzen olmaz ve böyle bir sınıfta hiç kimse ders anlayamaz ki dinleyemez. O yüzden kurallar vardır. Sizlerin iyiliği için vardır ve bu kurallara uyum sağlamak çok güzel bir şekilde ne getirecektir? Düzen getirecektir. Bizler de bunlara uyum sağlıyoruz. Şimdi neymiş bakalım sınıf kurallarımız? Arkadaşlarımızın eşyasını almadan önce ondan izin alırız değil mi arkadaşımıza? Mesela diyelim ki boyama yapacağım ve bir boya kalemine ihtiyacım var. Arkadaşım ya boya kalemini alabilir miyim deyip ondan izin alarak izin verirse kullanabiliriz. Aman ya bir şey olmaz zaten o bana hep izin veriyor deyip almıyoruz arkadaşlar. Ne kadar olursa olsun izin veriyorsa versin yine de sormamız gerekiyor mutlaka. Çünkü o eşya bize ait değil, arkadaşımızın eşyası. Sınıfta söz alırken parmak kaldırırız. Peki bunu niye yapıyoruz? Bu var ya çocuklar yıllardır olan bir kural. Hatta anne babanıza sorun şimdi. Videoyu durdurun gidin sorun deyin ki anne baba bu parmak kaldırmak senin zamanında var mıydı sen çocukken? Emin olun onların zamanında da vardı. Çünkü konuşmak için izin istemek, parmak kaldırmak ne demek? İzin istemek yani sözünüz bitince ben de konuşmak istiyorum demektir. Yani öğretmenim bir şey söyleyeceğim demektir. Bunu sessiz yapıyoruz, beden diliyle yapıyoruz. Yoksa düşünsenize öğretmen dedi ki evet çocuklar hafta sonu tatiliniz nasıl geçti? Aynı anda konuşmaya başladığınızı düşünür müsünüz? Kimse kimseyi dinlemez, kimse kimseyi duymaz. Sınıfta gürültü kargaşa kopar. O yüzden bunları yapmıyoruz. Bunun için en güzel yöntem parmak kaldırarak konuşmak.
Söz alırken arkadaşımın sözünün bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Yani o konuşurken araya girmeyeceğim. Ne yapacağım? Onun sözünün bitmesini güzelce, sessizce bekleyeceğim. O sözünü bitirince ben tekrar ne yapabilirim? Artık ne söyleyeceksem söyleyebilirim. Sınıfımızı temiz ve düzenli tutacağız değil mi? Bu da yine çok önemli kurallardan biridir. Düşünsenize herkes kalem tıraş çöpünü yere atıyor. İşte resim yaptı, resim kağıdını buruşturuyor, yere atıyor. Ne olurdu sınıfımız bir çöplüğe dönerdi ve artık mikroplar olurdu, böceklenirdik, çok pis olurdu. Bunu yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Çöplerimizi her zaman gidip çöp kutusuna atıyoruz. Peki size bir soru soracağım. İçinizde öğretmenim ben atmadım ama yerde bir çöp gördüm de yine de benim olmamasına rağmen kaldırdım diyen var mı? Varsa o kişiye kocaman bir alkış veriyorum. Neden biliyor musunuz? Bazen bize ait olmayan bir şeyi de yerden kaldırmak bizi çok çok büyük bir insan yapar. Nasıl büyük bir insan yapar? Gönlü büyük bir insan yapar. Çok güzel bir davranıştır. Geçen mesela bir öğrencim dedi ki öğretmenim yerde çöp gördüm, ben bunu kaldırabilir miyim? Dedim ki nasıl yani, neden izin alıyorsun ki? Tabii ki de kaldırabilirsin. Ama öğretmenim o çöp benim değil ya, benim olmayan bir şeyi izinsiz almak istemedim. <laughs> Yani böyle çocuklar da var, bu kadar hassas düşünen çocuklar da var. Ama yerdeki çöpse arkadaşlar izin almanıza gerek yok. Zaten onun yeri çöp kovasıdır. Ne yapabiliriz? Hemen alıp çöpe atarsak sınıfımızda şöyle mis gibi temiz bırakmış oluruz. Bir sorunla karşılaştığımız zaman öğretmenimize bildiririz değil mi? Bir sıkıntı yaşayabiliriz okulda. Çocuklar olabilir. Sonuçta okulda bir sürü çocuk var. Çok kalabalık bir yer ve çok çocuğun olduğu yerlerde bazen sıkıntılar çıkabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. O yüzden bir problem yaşarsak ne yapacağız? Bunu hemen gidip öğretmenimize bildirmemiz gerekiyor. Arkadaşınız size şunu derse bile, bu aramızda bir sır olsun öğretmene söyleme sakın dese bile aman aman çocuklar lütfen hiçbir şey çocukların arasında sır değildir. Arkadaşınız sizin kalbinizi kırdıysa, sizi üzdüyse bu konular sır değildir. Yani sizi üzen şeyler sır değildir. Hemen gidip öğretmeninize anlatmanız çok çok önemlidir. Böyle konularda lütfen öğretmeninizden destek alın, içinize atmayın. Oldu ki öğretmene anlatamadınız mı? O an çok işte üzgündünüz, anlatmaya işte isteksizdiniz. Gidip evde anne babanızla da paylaşabilirsiniz. Anne babanız zaten durumu öğretmeninize mutlaka aktaracaktır. Ders esnasında tuvalete gitmek için yine ne yapacağız? Öğretmenimizden izin alacağız. Yani şöyle demeyeceğiz. Ya öğretmenim ben gidiyorum bay bay demiyoruz değil mi arkadaşlar? Öğretmen böyle harıl harıl ders anlatırken çat diye kapının açılıp gittiğini düşünsenize. Böyle bir sınıf düzeni olur mu? Olmaz. Ne yapacağız? Öğretmenim lavaboya gidebilir miyim? Tuvalete gidebilir miyim diye izin alıyoruz. E zaten böyle durumlarda öğretmenlerimiz bize yardımcı oluyorlar, izin veriyorlar. O yüzden izin almayı unutmayalım böyle durumlarda.
Evet, şimdi güzelce ne yaptık? İlk soru bankam demiştik ya dersin başında. İlk soru bankamdan harika bir soru geldi. Bakın sayfa yüz seksen dokuz, soru dördüncü soruymuş. Bakalım nasıl bir soru bizi bekliyormuş. Hangi öğrenci kurallara uymakta zorlanmaktadır? Şimdi bakın siz okuma yazmayı bilmiyorsunuz ya, ben size okuyorum. Kitapta da aynı bu şekilde anne babanız öyle yapabilir. Size okur. Siz dersiniz ki işte Ali doğru cevabı vermiştir, Ela doğru cevabı vermiştir. Artık hangisi ise. Okuyorum. Tekrar, kurallara uymakta zorlanmaktadır diyor. Ali, sınıfta top oynarım. Ela, okula zamanında gelirim. Ece, çöpleri çöp kutusuna atarım. Bakın okula zamanında geliyormuş Ela. Aferin Ela'cığım, çok güzel bir davranış. Çöpleri çöp kutusuna atarım. Harika bir şekilde örnek bir davranış. Sınıfta top oynarım. Ali'cim topu istediğin kadar oyna teneffüslerde ama sınıfta değil. Nerede top oynayabiliriz? Bahçemizde top oynayabiliriz. O zaman şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Ali, bakın Ali seçeneği ailenize gösterir size. Sınıf kurallarına uymakta birazcık zorluk çekiyormuş. Ne yapacağız? Ali'ye bunları öğreteceğiz. Ünlü filozof Tonguç Ates'ten bilgiler geldi şimdi. Kurallar hayatın her yerinde vardır. Bakın sadece okulda, sınıfta değil, hayatın her yerinde vardır. Trafikte kırmızı ışıkta durmazsak ne olur acaba? Bütün arabalar birbirine çarpar. İşte bu yüzden kurallar bizim için var. Kırmızı ışıkta durmalıyız diyoruz ya. Ya öğretmenim benim canım durmak istemiyor yahu, ben arabam olduğu zaman gideceğim dersen eğer, diğer karşıdan gelen arabayla ne olur? Allah korusun çarpışabilirsiniz. O yüzden sadece kurallar okulda yoktur, evde yoktur. Hayatımızın her alanında, alışveriş merkezlerinde, efendime söyleyeyim bankalarda, parklarda, eğlence mekanlarında, yani Luna Park gibi, park gibi eğlence yerlerinde, her yerde aslında kurallar nedir? Vardır diyoruz ve bunu unutmuyoruz. Evet, bakalım neler neler öğrenmişiz. Sınıf ortamındaki kuralları fark etmeyi, sınıf ortamında kurallara uygun davranışlar sergilemeyi güzel bir şekilde öğrendik öğretmenim. Evet, abone olmadıysan tık diye güzelce abone olmanı istiyoruz ve videoyu beğendiysen hemen güzelce beğeni butonuna bas bakalım. Peki neden bunları yapıyoruz? Ödüller biriktirmek için. Abone olanların içerisindekilere güzel ödüller verilecektir arkadaşlar. Siz de aman diyeyim ödülleri kaçırmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmeden önce sevgili veliler, aşağıdaki linkler kısmına bu konuyla ilgili harika bir etkinlik hazırladık. Hemen linkler kısmındaki P D F dosyasını indirip çıktısını alabilirsiniz. Çocuklar da şöyle güzelce bir tekrar yapmış olur. O zaman çocuklar bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.